Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Şirinler sadece olgun meyveleri toplayacağımızı unutmayın.
Evet, bundan emin olmanın bir tek yolu var güçlü Şirin. Fena değil ama çok iyi de değil. Ya bir iki hafta daha istermiş.
Obur Şirin tadına bakacağına toplasana. Baksana somurtkan ve sakar Şirin çok güzel bir yöntem bulmuşlar.
Bundan nefret ediyorum. Bir aşağı bir yukarı.
Yo. Ay böyle giderse bu işi asla bitiremeyeceğiz ama.
Evet Azman, gördüğün gibi hepsi burada. Aha.
Aa, bitmek üzere Şirinler. Bu ağaç sonuncu ağaçtı.
Hey hey, şu ikisini unutmuş olmalıyız. Olgunlaşmışlar mı bir bakayım.
Ah!
Gargamel, Şirinler hayatınızı kurtarın.
Oh.
Gargamel'den nefret ediyorum.
Azman, yakala onları. Aa, seni yaşlı sümsük kedi.
Çocuklar, bu Azman'a çok güzel bir sürpriz olacak.
Ah, oh. Azman, seni emekliye ayırmanın vakti geldi de geçti bile.
Koşmaya devam edin, hala peşimizdeler.
Daha hızlı, daha hızlı koş Azman, daha hızlı. Hadi çabuk.
Ay ay ay. Artık yorulmaya başladılar.
Sadece onlar mı yorulmaya başladı?
Galiba ben pes ettim. Eğer 10 yaş daha genç olsaydım o mavi cüceleri daha ilk saniyede yakalardım. O. O.
Şirinler ne oldu böyle?
Gargamel ve Azman bizi kovaladı Şirin Baba ama hepimiz kaçtık.
Ama bu sefer şansları varmış. Onları mahvedecektim şöyle bir yumruk gözüne.
Ama biz çok şanssızız çünkü bütün şirin çilekleri yerlere saçıldı.
Bence de haklısın. Dikkatsizlik kazalara yol açar. Şirin çileklerin başına gelen bu felaketten sonra ben sadece sizi teselli etmeye çalışıyordum.
Sanırım bunlar sizi teselli etmeye yeter şirinler.
Şirin çilekleri.
Ama Şirin Baba, bunları kendiniz için ayırtmıştınız.
<laughs> Onları paylaşmak bana zevk verir. Bu arada benim bunlara pek de ihtiyacım yok.
Teşekkürler
Ne hoş bir davranış.
Sağ olun.
Siz keyfinize bakın. Ben gidip biraz dolaşacağım.
Güle güle Şirin Baba.
Şirin Baba çok iyi bir insan.
Evet, bizim için çok fedakarlık yapıyor.
Belki de biz şirinler de onun için güzel bir şey yapabiliriz.
Evet, acaba en çok neyi sever?
Ben biliyorum. En çok sevdiği şeylerin bir listesini görmüştüm.
Ha öyle mi? Nerede?
Şirin Baba'nın kitaplarından birindeydi. Hadi gelin size göstereyim.
Listelerden nefret ederim ama Şirin Baba'yı çok seviyorum.
Ha işte buradaymış. Ay yo yo durun. Ay, galiba buydu. Yo belki de şuradakidir.
Aa, bize vakit kaybettireceğini biliyordum. Hı.
Evet, bize vakit kaybettirdin.
Ya bu sefer bu kitapta olduğunu adım gibi emin. Ay.
En çok sevdiğim şeyler. Bu Şirin Baba'nın el yazısı öyle değil mi?
Aferin sana Sakar Şirin, sayende listeyi bulduk.
Hey asıl ben bulmak üzereydim.
Evet bakalım. Basit şarkılar, seramik.
Güzel resimler, taze kır çiçekleri ve koca bir kase fırında kızartılmış mantarlı orman salatası.
Ben gidip çiçek toplayacağım.
Ben de gidip salata yapacağım.
Ben Obur Şirin'e yardım ederim.
Ben de yöneticiniz olurum. Çünkü Şirin Baba bize her zaman ne der? Lideri olmayan bir ekip kaptanı olmayan bir gemiyi yürütmeye benzer. Hey! Beni de bekleyin.
Evet, hemen hemen her şeyi bulduk. Ama mağara mantarı yok. Bütün mağaralara baktık.
Burada başka mağaralar da var.
Ya hayır. Şirin Baba bize her zaman der ki herkese olduğu gibi bütün şirinlerin de başına sıkıştığı bazı durumlar olabilir. Ve bunu olgunlukla kabul etmek gerekir. Ay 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 her zaman edin.
Demek her durumu olgunlukla karşılayacaktık ha?
Ha şey ya, galiba Şirin Baba bu sefer...
Wow, şu mantarların büyüklüğüne bir bakın.
Hey şuraya bakın. Aa, ne şirin bir geyik öyle değil mi? Üstelik çiçekler de çok güzel.
Aa, bunu siz de gördünüz mü? Oradaki sudan içti ve aniden gençleşiverdi.
Aa, bu Şirin Baba için harika bir hediye olur, öyle değil mi? Bu gençlik iksiri.
Evet, çok evet. Aa, dur bakayım bu kadar. Ay ne oluyor? Ay.
Burası benim mağaram ve sen benim suyumu çalıyorsun.
Çocuklar bu troll!
Bak çabuk beni yere indir yoksa şimdi gözüne filan vururum.
Yere mi? Nasıl yani? <laughs>
Biliyor musun sen gerçekten çok kötü birisin. Sadece su alacaktık.
Buraya giren hiç kimse mağaramdaki sihirli sudan bana hediye vermeden alamaz.
Evet. Ne dediğini gayet iyi anlamışsınızdır şirinler. Şimdi buradan toz olup evimize gidelim.
Gerçekten güzel bir hediye bu.
Hayır olmaz. O Şirin babanın.
Ama artık benim oldu ufaklık. <laughs>
Çabuk onu geri ver bak sonra yüzüne vururum.
Şimdi suyunuzu alın.
Ha, tabii suyu alalım.
Ama çok fazla değil.
Haydi çabuk ol güçlü Şirin. Güçlü Şirin. Bekle.
Yine ne istiyorsun?
Size küçük bir hediyem vardı. Bunu kabul ederseniz sevinirim. <laughs>
Şirinler artık elimden kurtulamayacaksınız.
He? Kaçın!
Sessiz olalım. Şirin Baba'yı uyandırmayalım.
Çok doğru. Şşt, kulaktan kulağa. Şşt, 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 şşt.
Ay, of, of, of.
Ay, Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Şirin Baba'yı uyandıracaksınız. Kalkın da şunları toparlayalım.
Durun, ben size yardım edeceğim.
Ay teşekkürler Şirin Baba. Şirin Baba.
Böyle ağır işleri yapmak için sizce de çok geç olmadı mı şirinler?
Yok bu işi halleder Şirin Baba. Zahmet
Yo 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 yo. Her şirin kendi gücünün yettiği işleri yapmalıdır. Her neyse. Bu torbalarda ne vardı?
<laughs> Bu bir sürpriz. <laughs>
Ha, şey yani ıvır zıvır canım <laughs> Şirin Baba.
Oh, ben çok susadım şirinler.
Ha, işte Şirin Baba.
Ay ama o bayağı su içmeseniz çok daha iyi olur Şirin Baba. Ben şimdi size taze su getireyim, soğuk soğuk.
Ya hayır, ya hayır, bu gayet iyi. Evet, ben şimdi uyumaya gidiyorum. Artık eskisi kadar genç değilim, bunu biliyorsunuz.
Çok yakında olacaksınız. Aa tanrım, su hiçbir işe yaramadı.
Şu troll hepimizi kandırdı, üstelik Şirin Baba'nın defterini de aldı.
Çocuklar eğer Şirin Baba defterinin kaybolduğunu anlarsa bize çok kızar.
Ya bakın, eğer Şirin Baba'ya bütün sürprizleri hemen verirsek belki o zaman bize kızmaz. <laughs>
Aa, ama ben bundan emin değilim. Hepiniz hazır mısınız?
Evet, hadi.
Evet, hazırız.
İşte geliyor. 1, 2, 3.
Sürpriz!
Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin Baba,
Ay! Ha?
Merhaba şirinler.
Şirin Baba, ha?
Ha?
Aa, o da ne demek?
Aa, Şirin Baba neredesin?
Evet benim. Hadi gelin şirin top oynayalım. Çok iyiydi dostum. Hadi siz de atın.
Ay tanrım, bakın o su işe yaramış işte.
Sanırım çok fazla içmiş.
Oh zavallı. Şimdi ne yapacağız?
Şirin Baba başımızda olmazsa beladan kurtulamayız demektir.
Yakaladım. Vay! Bu alet şirin top oynamak için çok ideal. Ah, ne kadar eğlenceli değil mi?
Oyun, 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 oyun. Şirin Baba'nın yapmak istediği tek şey bu.
Ben eminim ki eğer gidip Şirin Baba ile biraz sohbet edersem... Ay!
Hey şirinler! Neden hepinizin yüzü asıldı?
Çok önemli bir sorunumuz var Şirin Baba.
Ve o da sensin.
Hayır, sorun sensin. <laughs>
Aa, ya, henüz çok küçük. Bir liderimiz olmadan biz nasıl yaşayacağız?
Oynamak için lidere mi ihtiyacınız var? Tamam. Tek ayağınızın üzerinde durun ve benim gibi yapın. Hadi şirinler, bu çok eğlenceli.
Bari aklımıza bir şey gelene kadar gönlünü yapalım.
Şimdi ellerinizi belinize yerleştireceksiniz. Şimdi de çamurun içine atlayacaksınız.
Çamurdan nefret ederim.
Bence bu çok saçma.
Peki biz Şirin Baba'yı tekrar eski haline döndüremez miyiz?
Belki Şirin Baba'nın laboratuvarında bir formül vardır.
Evet, bence de bunu deneyebiliriz Kurnaz.
Ha, size burada bulacağımızı söylemiştim. Genç iksiri panzehiri için 29. bölüme bakınız.
Dur bakayım. Aa, burada yok.
Aa, sakın bu trolün aldığı olmasın ha.
Ay, öyleyse onu derhal geri almalıyız.
Uy.
Ben de gelebilir miyim? Ha? Hadi ne olur.
Çok üzgünüm Şirin Baba ama sen daha çok küçüksün.
Ben de buna katılıyorum. Sevgili Şirin Baba'ya birilerinin göz kulak olması gerek ve ben de bu işi pekala yapabilirim.
Hangisinin daha kötü olduğunu ben de bilemiyorum. Seni burada bırakmak mı yoksa yanımızda götürmek mi?
Eğer sizinle gelirsem çok daha kötü olur. Bu kalıyorum anlamına mı geliyor?
Evet ama Sakar Şirin de burada kalacak ve hem sana hem de Şirin Baba'ya göz kulak olacak.
Artık anlıyorum ki genç Şirin Baba'ya göz kulak olmak trolle uğraşmaktan çok daha tehlikeli bir işmiş.
Biraz daha büyüdüğüm zaman ben de sihirli şirin formülleri yapabileceğim.
Hey! Ne oluyor? Laboratuvarı kim kilitledi?
Bence oradan uzak durmalısın Şirin Baba. Çünkü küçük şirinler böyle şeylerle uğraşmaz.
Tamam, tamam. Hadi şirinler saklambaç oyunu oynayalım. Sen ebe ol. Şimdi gözlerini kapat ve 1000'e kadar say. Hadi.
Ha, 1000'e kadar mı?
Neden? Yoksa 1000'e kadar saymayı bilmiyor musun?
Ha, tabii ki biliyorum canım.
Hayır bilmiyorsun.
Evet biliyorum.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Şimdi sana göstereceğim seni oyun bozan afacan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
<laughs> Şimdi gidip diğer şirinleri bulayım.
58, 59, 60.
Kurnaz Şirin, Şirin Baba biraz önce ormana doğru koşuyor.
Lütfen şimdi aklımı karıştırma Sakar. 61, 62, 63.
Ama Kurnaz Şirin, ya Şirin Baba ormanda kaybolursa?
Canım tabii ki ormanda kaybolacak. Ben de gidip onu bulacağım. Burada şirinlerin saklambaç oyununu oynuyoruz. Ve sen bana kaçta olduğumu unutturdun.
Kurnaz çok üzgünüm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
İşte orada.
Şu anda uyuyor, şansımız varmış.
Ya işte bu beni hiç korkutmuyor.
Ah tanrım, kitap buralarda bir yerlerde olmalı.
Hey ufaklıklar, yoksa bunu mu arıyordunuz? Artık bu kitap benim oldu ve çok yakında sizler de benim olacaksınız.
Hayır olmayacak.
Hiçbir yere kaçamazsınız.
Ah tanrım, haklıymış.
Lütfen bırakın gidelim Bay Troll.
<laughs> Buradan bana hediye vermeden hiçbiriniz çıkamazsınız.
Ama bu sefer hiçbir şey getirmedin ki.
Ha, ben getirdim. <laughs>
Hayır, trolü ikinci kez kandıramazsın.
Aa, seni hiç kandırır mıyım? Ha bak. <laughs> Bu gerçekten çok güzel bir sürpriz olabilirdi ama işte eğer istemiyorsan ben de...
Çabuk ver bana şu hediyeyi. Ben sürprizleri çok severim.
Peki kitabı hanginiz aldınız?
Kitap mı?
Oh yo, olamaz.
Neden bana bakıyorsunuz ki? O mağaraya dönüp trollden büyük kitabı rica etmemi beklemiyorsunuz herhalde.
Aramızda büyü yapmayı bilen bir tek Şirin Baba var. Yani vardı. Biz bu konuda hiçbir şey bilmiyoruz ki.
Ama büyü yapan birini tanıyoruz.
Yoksa Gargamel mi?
Zekileri çok severim, ormanlarda gizlenirim. Umarım koca bir balık yakalarım çünkü ben ağzımın tadını iyi bilirim. <laughs>
Merhaba kedicik.
He?
Acaba şirinleri gördünüz mü?
Bana öyle geliyor ki karnımı doyurabileceğim. Şirinler mi demiştin?
Evet, şirinler. Hey! Yoksa sen troll müsün?
Troll mü? Ben alçak gönüllü ve iyi kalpli bir büyücüyüm.
Sahi mi? Evet. Senin gibi bir şapşalın troll olmayacağını tahmin etmeliydim.
Seni pis yumurcak, azman, yakala onu.
<laughs> Aa, kedicik oynamak mı istiyor? Beni yakalayamazsın.
Sakın kaçmasına izin verme. Au!
Hey! Sen iyi kalpli bir büyücü değilsin.
Dur diyorum seni sefil şirin yavrusu. İşte yakaladım seni. Hop gel buraya gel. Gel buraya diyorum sana, yakalayacağım seni. Dur diyorum minik şirin. Bir daha asla tek bir şirin bile görmek istemiyorum, anladın mı?
O Gargamel!
O yine mi şirinler? Gidin başımdan. Artık sizin gibi afacan şirinlerle başa çıkamıyorum çünkü yaşlanmaya başladım.
Ama Gargamel, ihtiyacın olan şey bizde.
Söyle bakalım neymiş o?
Seni eskisinden daha genç yapacak sihirli bir kaynak bulduk.
Yani siz gençlik çeşmesi mi buldunuz ha?
Evet. Sana neresi olduğunu gösteririz. Tabii eğer trolün yaşadığı mağarada unuttuğumuz o kitabı alıp bize verirsen.
Peki onun bir gençlik çeşmesi olduğunu nereden biliyorsunuz? Bana kanıtlayabilir misiniz?
Kanıtlamak mı yani şey şimdi?
Merhaba çocuklar. Uzun süredir sizi arıyorum. Hey! İşte beni deliler gibi kovalayan kötü büyücü bu. Hadi onu yakalayalım.
Sakin ol Şirin Baba, bize yardım edecek.
Şirin baba mı? Bu Şirin baba mı? Öyleyse anlattıklarınız doğru.
Hey! Sen ne yaptığını sanıyorsun ahbap? Beni hemen yere bırak. Gelecek sefer benimle konuşurken çok dikkatli ol büyücü.
Pekala, size istediğiniz kitabı getireceğim. Siz bana şu sözünü ettiğiniz gençlik çeşmesini gösterin yeter.
İşte trolün mağarası burada.
Ve tabii troll de orada.
Evet, hiç kimse benim büyülerime karşı koyamaz şirinler. Burada bekleyin. Size kitabınızı geri getireceğim.
Ama kitabın nerede durduğunu bile sormadı.
Ona asla güvenilmez. Bunu her yaştaki şirin bile görebilir.
Çok haklısın Şirin Baba ama o bize yardım edebilir. Bu onun da işine gelir, hadi.
Hey, troll ortalıkta görünmüyor. Bu benim işimi çok kolaylaştıracak demektir. <laughs>
Buraya giren hiç kimse bana hediye vermeden soyumdan alamaz.
Bir hediye. O tabii ki. Tabii tabii. İşte burada bir tane olacaktı. Neredeydi? Aa, tamam buldum işte. Çok kısa bir süre sonra iğrenç kokulu bir kara kurbağası olacaksın troll.
Ay. Ay, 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 ay. Galiba bir aksilik oldu. Ben seni şimdi kelebeğe çevirmeyi deneyeceğim dostum.
Ay ne beceriksiz büyücü böyle bu.
Galiba bize yardım edemeyecek. Hadi gidip kitabı alalım.
Pekala, bunu sen istedin. İşte sonunda becerdim. Ay.
Aa şirinler, bu durumda bile boyumuz ona ulaşmıyor.
Belki Şirin Baba'yı omuzlarına alırsan oraya erişebilir Şirine. Şirin Baba, Şirin Baba.
Aa Şirin Baba.
Şirin Baba.
Buradayım çocuklar.
Ha?
İşte kitabınızı buldum. Ay ay ay.
Aa, merak etme Şirin Baba, seni tuttum. Ay düşeceğim, düşüyorum.
Aa, olamaz. Ay, hala peşimde yaklaşıyor.
Kaç Azman kaç. Çabuk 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 kaç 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 kaç.
İşte böyle Şirin Baba. Biz sadece seni biraz gençleştirmek istemiştik.
<laughs> Evet, sana sürpriz yapacaktık Şirin Baba. <laughs>
Ama hiçbirimizin aklına bu kadar çok küçüleceğin gelmemişti Şirin Baba.
Yani ben büyüdüğüm zaman şirinlerin lideri mi olacağım? Öyle mi diyorsunuz yani?
Abiciğim ilk ve tek liderimiz Şirin Baba'dır.
Tamam öyleyse. Ne bekliyoruz ki?
Orada çok fazla kaldığını düşünmüyor musun?
Umarım ne yaptığını iyi biliyordur Şirinler.
Aa, Tanrım. Şirin Baba, bir şeyiniz yok ya.
Şirin Baba.
<laughs> Merhaba benim minik şirinlerim.
Aa, Şirin Baba, seni böyle yeniden yaşlı görmek çok güzel.
Ya yaşasın. Şirin Baba çok yaşa.
Baba.
<laughs> Yine de benim için pek bir sakıncası yoktu.
999 ve 1000 önüm arkam saklanmayan sobedir.
Ha Kurnaz Şirin, bu arada Şirin Baba yeniden eski haline geldi.
Nereye saklandıklarını söylemek hiç de hoş olmaz değil mi? Eninde sonunda sizi bulacağım Şirin Baba. Hiçbir şirin kurnaz şirini atlatamamıştır.